Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır tiroid hastalarımızın sorularını cevaplandıramamıştık bu proktolojik paylaşımlardan dolayı. Onların soruları bayağı birikti ve şikayetleri başlayınca birkaç sorularını cevaplamak için şimdi karşınızdayım. En çok karşılaştığımız sorunlardan ve sorulardan birisi aslında ben bu hastalıktan iyileşebilir miyim? Tiroidit iyileşir mi? Ben bu ilacı bırakabilir miyim? Veya herhangi bir doktora gittim, iyisin, sende bu hastalık yok, bu ilacı bırak dedi. Ben de bıraktım sorunu. Tiroiditin oluşum mekanizması ile ilgili daha önceki paylaşımlarımdan hatırlarlar takipçilerimiz. Tiroidit hastalığı, haşimato hastalığı bir romatizmal bir hastalık. Ve vücudun kendi kendini çürütmesiyle ortaya çıkıyor. Fizyopatolojisi o. Yani tiroid dokunuz bu hastalık nedeniyle gittikçe çürüyor ve hormon salgılayamaz hale geliyor. Ölmüş bir hücreyi tekrar canlandırmak mümkün değil. Onun yapamadığı işi de biz de ilaçla dışarıdan takviye ile yapıyoruz. Siz bunu keserseniz, yine daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bu hormonu, bu ilacı vücudun bir mazotu gibi tasvir etmiştim. Mazotsuz bir araba ne kadar giderse o kadar gidiyorsunuz. Eğer ilacı bırakırsanız belli bir süre sonra bütün eski şikayetlerinizin tekrarladığını ve ilaca tekrar başlamak zorunda kaldığınızı göreceksiniz. Bu esnada da birçok süreyi kaybetmiş oluyorsunuz. Tekrar birikmiş olan etkileriyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Gebelikte ortaya çıkan tiroiditte %10'luk bir kısmı gebelik sonrası patoloji biraz toparlıyor. Fizyopatolojisi eskiye geriye dönüyor. Hormonları normal seviyeye dönüyor ve ilacı bırakabiliyoruz %10'luk bir kısmı. Ama onların da uzun vade takiplerinde görüldü ki bu hastalar bir kere tiroiditle karşılaştıkları zaman, yani vücut onu bir kere yabancı gibi görmeye başladığı andan itibaren hastalık gittikçe ilerliyor ve gittikçe o dokuyu çürütüyor ve hormon yetmezliği artıyor. Subklinik seyreden hastalarda işte hormon seviyeniz normal, sizin bunu boşuna kullanıyorsunuz, kullanmayın, bırakın bu ilacı diyen meslektaşlarımız var. Birikmiş etkilerini geriye dönüp toparlamak oldukça zor ve uzun süremizi alıyor. Bu hastalık bir kere ilaç kullanmaya başladınız, tanı kondu, kesinleşti, bir kere ilaç kullanmaya başladınız ise bu ilacı bırakamazsınız maalesef. Ömür boyu kullanmak durumundasınız. Çünkü ölmüş olan bir dokuyu tekrar canlandırmak veya onun etkisini artırmak mümkün değil maalesef. Kim ne derse desin, eğer tanınız kesinse, siz tiroidit hastası iseniz mutlaka o ilacı kullanmak durumundasınız, bırakamazsınız. Düzenli kullanmak, ara ara boşluk vermemek, Kafasına göre takılmak hastalara oldukça sıkıntılı dönemler geçirtiyor. Ve bunu da daha sonra tekrar biz doz ayarlamakta, hastayı geriye döndürmekte, normal metabolizmasını çalıştırmakta oldukça zorlanıyoruz. O yüzden eğer tanınız kesinse ve ilaç başlanmışsa mutlaka ilacınızı bırakmadan ömür boyu kullanın. Hatta ben hastalarıma ölmeden bir gün önce içmiş olacaksınız diyorum. Ölmeden bir gün önce içmiş olun efendim. İyi günler diliyorum, geçmiş olsun.